Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün devriye atacağız. Bakalım devriyemizde ne tür bir sıkıntılar, ne tür şeyler başımıza gelecek. Bunu bakacağız. Hemen destek var. Bir desteğe doğru bir yönelelim arkadaşlar. Ha, tam desteği kapattılar. Bakalım kontrolünü sağlayalım. Ya da yavaştan bir şeye doğru gidiş sağlayalım isterseniz. Bir dakika. Şunun ID'sini aslında yasak da boş ver. Önemli değil. Bir dakika, nerede o? Çok uzakta. Burada biri var, buna bakalım. Beyefendi. Beyefendi iyi günler. Beyefendi.
Versene bir para. Bir para versene Tayfun. 100 lira versene 100 lira.
Vereyim.
Yemek alacağım, eyvallah. Aa, mahkum oluyor musunuz mahkum?
Alalım. Nerede?
Yok, almıyorsanız acilen bir garaja gidelim. Bir dakika çekelim.
Tabii tabii gidelim gidelim.
Köye gidin köye.
Olur. Çek sağ aracını. Aracını sağa çek. Kontağı kapat. Alın arkadaşı, alın mahkumu, alın mahkumu.
Onlar alsın bir saniye.
Alın ibneleri amına.
Arkadaşlar karşı taraftan atış alacak.
Yalan.
Karşı taraftan atış alacaksınız. Var arkamdaki bina, arkamdaki binadan atış alacaksınız.
Gençler arkadaki binaya bakın. Arkadaki binaya.
Amirim cover durun.
Tamam, geçin önümüze. Destek biriminizi çağırın arkadaşlar.
Bek.
Jandarma arkadaşlar.
Az geri git, az geri git jandarma, az geri git.
Destek biriminizi çağırın.
Jandarma az geri git. Bekle. Bu adamı alıyoruz. Bu adamı arabama bindirelim. Bir saniye.
Bir dakika.
Memuru kaçırdı bu. Siz oradan adamları alın gelin.
Polisi kaçırma ha.
Amirim bir önce bir hastaneye intikal edeceğiz.
Müebbet müebbet. Müebbetten şahıs sıcak polis kaçırmaktan.
Evet. Evet. Direkt müebbet.
Müebbet bir hapsiyle senin aklın başına gelsin. Sen kimsin kamu personeli kaçırıyorsun ha? Hasan Başkomiserim, desteğim açık gözüküyor mu şu anda?
Evet efendim.
Anlaşılma, şunu kapatayım hemen.
Destek tuşuna basarak kapatacağız.
Lan çocuk şubeye ittiler lan çocuğu. Yazık lan.
Gençler dağılın bakayım ya. İşi olmayan dağılsın bak. Polis memuruna işini müdahale etmekten alırım sizi bak. Müdahale etmeyin bize. Uzaklaşın bakayım.
Gel kardeşim gel.
Geç şuraya, geç şuraya, geç.
Gel canım.
Geç şuraya. Araca geç, araca.
Gel böyle ha. Gel böyle gel gel bak şu anda seni sürüklüyorum gel.
Araca yönel. Araca yönel.
Bak kolun bir kelepçeye gitmişsin gel.
Uğraştırma bak. Tekmeyle yatırırım yere şimdi seni. Bin araca.
Hı.
Hasan Başkomiserim.
Olumsuz efendim.
Hasan Başkomiserim, ben tuttum şahsı.
Sorgu bir, sorgu bir.
Yönel sorgu biri. Şimdi şöyle geçelim şöyle duvara.
Yok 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 öyle bir şey. Efendim siz bırakın adamı.
Şöyle bırakayım. Hı.
<laughs> Ben bir şahıs temiz şahıs alalım şöyle.
Beyefendi demek istemiyorum yani.
Şahıs gelsin.
Otur oraya. Aynen arkadaşını aldın, aynen arkadaşını aldın. Aferin. Arkadaşını çok güzel aldın sen. Alacağım birazdan ben de sana.
Efendim siz sorgusunu alın, ben bir aşağıda müebbet konvoyunu hazırlatayım.
Tamam, ben şahsın sorgusunu alayım. Şimdi gelelim sana. İsmi ne senin? İsmi zanlısı budur. Polis memuru kaçırmaktan.
<laughs>
Bir müebbet yesin de bir aklı başına gelsin artık. Bunlar akıllanmaz ya. Böyle akıllanmaz.
Ya
Bak küfür etme. Küfür ettiğini görmeyin bir de. Tamam mı koçum benim? Hak ediyorsa hak ediyor. Sen küfür edemezsin. Küfür etme. Ağzını topla, sana düzgünce konuşuyorum şu an ben. Senin muhatabın benim, o değil. Tamam mı? Tamam gülsün elleme. Senin muhatabın benim, o değil. Şimdi gelelim sana. İsmin neydi senin ismin? İsmini söyle bakayım bana tekrardan. Aziz Ata. Aziz Ata. Şimdi sana polis memurunu kaçırmaktan işlem yapacağım. Tamam mı kardeşim? Müebbet hapis yiyeceksin büyük ihtimalle. Kimliğini alsana ben mi öğreteyim mi? Lan bana ismini soruyorsun. Ben seni sordum ismini. Sen bana cevapladın. Şimdi ben senin arkana geçeceğim. Kimliğine bakacağım. Bakayım doğru mu değil mi diye. Kimliğin nerede? Sol cebinde mi sağ cebinde mi? Nerede kimliğin? Kimliğinin yerini söyle bana, arayayım ben. Şöyle alayım. Neymiş? Aziz Ata Menderes. Aziz sen şurada bekliyorsun. Ben şu bilgisayardan...
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Yo ben üstünde aradım buldum. Teşekkür ederim. Sorgu bir diyeyim. Gel müsaitsen. Sus lan.
Ya, oyunum çöktü de.
Tamam sıkıntı yok. Bekle, kapı açın, konuşmuyoruz.
3 tane yaralı götürüyordum maalesef.
Bekle burada. Hemen.
Sorgu müebbetini konvoyunu hazırladık.
Hasan Başkomiserim. Ben şuradan şahsın sistemden bakayım.
amirim.
Efendim. Efendim Poyraz.
Sana baktık artık efendim.
Ben bir sistemden bakayım kimliği.
Müebbet konvoyu hazır da yeterli personeller de var da müebbet aracını sürebilir miyim?
Tabii ki uygundur, uygundur. Uygundur tabii ki. Ben şuradan bir şahsın bir sisteme bakayım neyi varmış neyi yokmuş. Kontrolünü sağlıyorum.
Tamamdır amirim. Tamamdır.
Nereye kayboluyorsun yavrucuk?
Hasan Başkomiserim şahsında ehliyeti de yok. Ehliyet kullanma ehliyeti yoktu üstünde.
Biz şahsı bir müebbet yapıyoruz. Öyle küçük şeylere takılma.
Bir de araç kullanıyor zaten. Kapıyı açalım. Şahsı bindirelim.
Arkadaki maviye bin. Emniyet amirim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nasılsınız? Nasılsınız amirim?
Geliyorum abi.
Sağ ol Utku, sen nasılsın, iyi misin?
Ben de iyiyim amirim. Çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin kardeşim, Allah iyilik versin. Şu şahsı götürelim de.
Keyifler amirim sizin de.
Utku nerede? Utku.
Bu içeride o.
Buradayım.
Burada da.
Gel benim
Buradayım şefim.
Uzay.
Audi hallet. Efendim.
Güzergahı biliyor musun müebbet güzergahını?
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Tamam, öndeki zırhlıya bin, seni takip edelim.
Arkadaki araçlar boş mu?
Yok, Audi ile geleceğim.
Arkadaki araçlar. Tamam o zaman şöyle yapalım, ben arkadaki araca bineyim, siyah araca. Nasıl olur, olur mu?
Gelin.
Ya getirin işte.
Lan konuşma.
Şu müebbeti getirelim.
Küfür etme lan. Amir var.
Arkada oturan kim bizden? Arkadan kim bizden oturuyor?
Uras Uras
Pöf
Söz mü oturuyor?
Uras.
pöf var galiba, aynen pöf var, pöf var. Çünkü sağlıyor muyuz?
Amirim siz zırhlıyla binin, zırhlıyla gelin.
Tamam.
Sen içeriden çıkamam ki bir de.
Hepinizi ne dedin sen? Hepinizi sikeceğim mi? O nasıl bir küfür lan? Ne diyorsun lan sen?
Adam yerine koymuyor bunu.
Amına koyarım ha.
Akıllanmaz bu, akıllanmaz. Bu müebbet yese dahi akıllanmaz bu. Halen daha şımarık. Ağzını burnunu kıracağım senin. Şimdi sopayı vereceğim ağzına bak. Küfür etme lan, küfür etme. Langa bak, küfür etme. Aynen aynen vururuz. Bekliyorum bekliyorum.
Bizi çağırmaz abi. Biz niye geldik böyle?
İşte geliyor özel harekat geliyor.
Sallama şunu.
Şaklaban ya bu da.
Jandarma arkadaşlar şurada bekleyebilir misiniz? Şurada bekler misiniz? Siz etraf güvenliğini sağlarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Yani şu an güvenli bölgedeyiz ama.
Abi siz etraf güvenliğini sağlasanız oğlum. Ben niye siz buraya soktunuz Allah'ım ya?
Baba at ZK.
Jandarma arkadaşlar dışarıdaki güvenliği sağlayabilir misiniz? El arkadaşlar. İçeri giren şahıslar mevcut oluyor.
ZK'ya at, ZK'ya. At ZK, at ZK.
Bir kontrol sağlarsanız güzel olur.
Yıldırım dışarıya bakın.
200 at.
CK kim atacak?
Hadi.
Arkadaşlar teşekkür ederim kontrolü sağladığınız için.
Sinyali kapat diyorum adam gibi. Bilmiyorum işte kendi kendine triplere.
Biz niye bağışa geldik ama? Sürün lan. Bursa dedi.
Hasan Başkomiserim buyurun gelin götüreyim sizi. Veya araç varsa onunla gelebilirsiniz.
Durun bir saniye.
Geldim geldim.
Camını kap. Arabadan inme sakın.